Çocuklar için evde eğlenceli ve geliştirici oyunlar, motor becerileri ve fiziksel gelişim için. Yastıklar, battaniyeler veya oyuncaklarla engellemeleri, üzerinden atlamasını, altından saklanmasını sağlayabilirsiniz. Bu oyunu dengeyi geliştirmeyi ve koordine etmeyi arttırır. Büyük bir topla yuvarlanmak, topu fırlatıp yakalamak, topu yuvarlayarak hedeflere atmak gibi basit oyunlar, genişleyerek göz koordinasyonunu geliştirin ve kaslarını güçlendirin. Evde belirli bir alanda saklanmak ve aralarındaki farklar, özellikleri, hareket kabiliyetleri ve hayal gücü besler. Duyusal gelişim için tuzlu hamur, kil veya oyun hamuru ile farklı parçalar oluşturmak, sürekli dokunma duyusunu ve yaratıcılığını sürdürebilmek. Küçük bir havza veya leğen içinde oynamak, farklı kaplar kullanarak suyunu aktarmak, geniş su ile olan ilişkiyi genişletmek ve duyusal deneyimlerini zenginleştirir. Farklı renklerdeki topları bir kaba atmak, onları sıralamak veya eşleştirmek, renklerin renklerini öğrenmesine ve görsel algısını geliştirmesine yardımcı olur. Dil gelişimi ve zihinsel beceriler için oyuncakları kullanarak basit hikayeler anlatmak, çocuğunuzun hayal gücünü ve dil becerilerini geliştirir.